Artvin için Tarımsal Üretim Planlama Toplantısı yapıldı. Devlet Su İşleri yirmi altıncı Bölge Müdürlüğü'nde yapılan toplantı, Balıkçılık ve Su Ürünleri Genel Müdür Yardımcısı Mehmet Nuri Yılmaz başkanlığında yapıldı. Genel Müdür Yardımcısı Yılmaz, arz-talep dengesinin önemine vurgu yaptı.
Tarımsal üretim planlamasında asıl e, önem e, kayıtlılık, e, kaliteli üretim, sürdürülebilirlik, e, yatırım e, eksenleri üzerinde yoğunlaşıyoruz.
Yılmaz, Artvin'in potansiyeline değinerek il özelinde yol haritası belirleyeceklerini söyledi.
Su ürünleri çok önemli. E, ikinci biliyorsunuz bir de tabii toprak yapısı, jeolojik yapısı anlamında e, tarımsal ürünler, bitkisel ürünler e, anlamında bir kısıtlı bir bölge daha doğrusu. Küçük baş hayvan, aynı şekilde büyük baş hayvan ciddi manada bir potansiyelimiz var bu bölgede. Onu da planlama dahiline yürüteceğiz yani. İlin özelinde arıcılık da çok önemli. Burada da ciddi bir e, arı po- e, potansiyelimiz var.